Pistonkafalar.com otomobil haber ve ilan portalından hepinize merhaba. Bu videomuzda Renault markasının %100 elektrikli mini aracı Zoe'nin 3. jenerasyonu ile karşınızdayız. Avrupa'nın en çok tercih edilen elektrikli otomobili unvanını taşıyan yeni Renault ZOE, daha uzun menzil, daha fazla sürüş konforu, birinci sınıf enerji verimliliği ve şarj çeşitliliği sunan 3. nesliyle satışa sunuldu. İlk kez 2012 Cenevre Otomobil Fuarı'nda tanıtılan Zoe, Avrupa çapında 60'tan fazla ödül ile markanın elektrikli araç geliştirme stratejisi için önemli bir kilometre taşı niteliği taşıyor. Mühendisliğinden montaj ve satış ağlarına kadar 30 binden fazla insanın emeğinin ürünü olan yeni Zoe, 395 kilometreye kadar menzil ve doğru akımla şarj edilebilen 52 kW batarya sayesinde daha kısa şarj süresi sunuyor. Yeni Zoe 80 kW motoruyla sürüş keyfini artırırken Mod B e-Shifter, Auto Hold, fonksiyonlu elektrikli park freni, kablosuz şarj ünitesi gibi yenilikleri de bünyesinde barındırıyor. Sürücünün fren pedalı kullanmasına neredeyse hiç ihtiyaç bırakmayan Mod B, sürücünün gaz pedalından ayağını çektiğinde aracın yavaşlamasını sağlarken farklı sürüş modları için mekanik vites kolunun yerini e-Shifter alıyor. Bünyesinde bulundurduğu tüm yeniliklerle birlikte arttırılmış güvenliği de kullanıcılarına sunan yeni Zoe, birçok ileri sürüş destek sistemine de sahip. %100 elektrikli motorunun yanında çevre dostu malzemelerden üretilen yeni Zoe'de yolcu bölmesindeki görünür parçalar dahil %100 geri dönüştürülmüş sentetik malzemeler kullanılmış. Ayrıca oldukça geniş arka koltuk alanına sahip otomobilde bataryaların aşağı konumlandırılması sayesinde 338 litrelik geniş bir bagaj hacmi de yer almakta. Yeni Zoe'de dikkat çeken ve daha geniş oturma alanı sunan karakteristik bir tasarım mevcut. Tamamen yeniden dizayn edilmiş ön tamponda krom detaylarla çevrelenmiş sis farları bulunuyor. Tamponun yeni şekli ızgaradaki ve sis farının çevresindeki krom detaylarla aracın alt kısmına yepyeni bir görünüm kazandırılmış. Ayrıca yeni ön difüzör aracın hava akış sirkülasyonuna da katkı sağlıyor. Bu durum yeni Zoe'nin aerodinamik özelliklerine önemli ölçüde destek veriyor. Mavi bir hatla çevrelenmiş Renault elmas logosu şarj soketini başarıyla gizliyor. Yeni Zoe'nin %100 LED farları tüm yeni Renault modellerinde göz alıcı C şekline sahip. Renault markasının elektrikli minisi yenilenen Zoe'de boğaz mavisinin de aralarında bulunduğu 6 farklı renk ile tüketiciye sunuluyor. Yeni Zoe'de yeniden tasarlanmış sürüş paneli, işlevsel konsolu, multimedya sistemi ve mat dokuya sahip yumuşak iç malzemesi araç içindeki şık ve daha rahat ambiyansa katkıda bulunuyor. Sürüş yardımcılarından 10 inç sürücü ekranına, Renault EasyLink multimedya sistemine ve yeni Mod B gibi tüm sistemler günlük sürüşleri daha kolay ve keyifli hale getirmek için tasarlanmış. Güç aktarma organlarının az yer kaplaması sayesinde yeni Zoe geniş bir arka yaşam alanı sunuyor.
338 litre bagaj ve katlanır koltuklar ise taşıma kapasitesini maksimuma çıkartıyor. Özetle yeni Zoe, yaşam ve kullanım alanlarıyla bir ailenin tüm ihtiyaçlarına rahatlıkla cevap verebilecek şekilde tasarlanmış. Yeni Zoe, 395 kilometreye kadar menzil sunan 52 kW gücündeki Z50 batarya ile donatılmış. Otomobilin 3. nesliyle birlikte araçta artık evde veya yolda kullanılabilen alternatif akımlı şarj seçeneklerine ek olarak doğru akımlı hızlı şarj seçenekleri de sunuluyor. Yeni Zoe'nin artan menzilinde Z50 batarya kapasitesindeki artışın yanı sıra enerji verimliliğini artırmak amacıyla araç tasarımında gerçekleştirilen bazı optimizasyonlar da büyük rol oynuyor. Yeni Zoe ile yapılan her frenleme kinetik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürerek akünün şarj edilmesine katkıda bulunuyor. Aracın elektrik mimarisi, standart sunulan dijital gösterge panelini ve pek çok ileri sürüş destek sistemini barındıracak biçimde tamamen yeniden tasarlanmış. %100 LED aydınlatma sistemi aynı enerji tüketimiyle halojen aydınlatmadan %75 daha fazla parlaklık sunuyor. Yeni Zoe, sürücünün fren pedalı kullanmasına neredeyse hiç ihtiyaç bırakmayan yeni bir sürüş modu ile geliyor. Mod B etkinleştirildiğinde sürücü gaz pedalını bırakır bırakmaz araç çok daha çabuk yavaşlıyor. Mod B özellikle şehir içinde veya yavaş trafikte sürüşü oldukça kolaylaştırıyor. Elektrik motoru nedeniyle yeni Zoe'de vites kutusu ve kavrama bulunmasa da geri vitesi seçmek veya farklı sürüş modları arasında geçiş yapmak için bir vites kolu bulunmaya devam ediyor. Mekanik vites kolunun yerini e-shifter alıyor. Auto Hold fonksiyonlu elektrikli park freni araçtan ayrılmadan önce veya yokuşlardaki kalkışlar sırasında park frenini etkinleştirme ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Yeni Zoe'de tüm bunların yanında trafik işaretleri tanıma sistemi, karşıdan gelen aracı tespit ettiğinde devreye giren otomatik uzun kısa far özelliği, şerit takip sistemi, ön arka park sensörü, geri görüş kamerası gibi sistemler de yer alıyor. Yenilenen Zoe hakkında daha detaylı bilgi ve görsele pistonkafalar.com otomobil haber sitemizden ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesi için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.